kitabın başrolü benim. Ne? <laughs> Oku, göreceksin. Ben şimdi kliniğe gidiyorum. Akşam görüşürüz. Ay bu konuyu hep birlikte bir konuşalım isterseniz. İbrahim... Mehmet Ali'nin adını bile anlamış. Anne Hı. kitapta M ile başlayan karakter yok bir kere. Ben okudum. Ben de tek evlat olarak geçiyorum. Hani bunların ikisi acaba kavga ettiler mi diyeceğim ama... ...bizim Mehmet Ali'nin kavga dövüşü de işi olmazdı ki. Cık. Bu kesin kız meselesi. Bunların ikisi acaba aynı kadına mı aşık oldular? A ama öyle deyince beni zan altında bırakıyorsun babacığım. Ben gerçek hayatta tanışmadım bile İbrahim Bey'le. Güzel kızım, Aslıcığım ben sana hiç öyle bir şey söyler miyim ya? Belki Mehmet Ali'nin yasak bir aşkı vardı. Olur mu öyle şey babacığım? Ay şakası bile çok kötü. Olur, olur kızım, olur. Bu erkek milletini bilmezsin sen. Ben kendimden biliyorum mesela ya. Tabii. Acaba diyorum bunlar ikisi aynı kadına aşık oldular da kadın otomatik olarak kocasına döndü ki doğrusu odur. Bunlar da bu duruma hazmedemeyip birbirlerine mi girdiler acaba? Şu dakikadan itibaren sana dizi izlemeyi yasaklıyorum Kerami. Senin zihnin kirlenmiş. Ne saçma şey mi olur ayol? Konu ben değilim ki Arife bir arkadaşımın başından geçmiş. O anlattıydı. Ben de hayretler içinde kaldıydım vallahi ya. Ulan dedim Kerami, ne işler oluyor hayatta ya? Ne yasak ayvalar, ne yasak armutlar, neler neler oluyormuş da haberimiz yok. Oo, oo dedim Kerami, sen hangi dünyada yaşıyorsun? <laughs> ah, çocuğum bir heyecanla geldi. Çocukluğumuzu yazmış dedi. ...kim kandırdı benim çocuğumu şimdi? Galiba kendi kendini kandırdı anne. Ne yapsak? Akşam eve geldiğinde... ...hiç okumadık mı desek çocuğa? Bence önemsizleştirelim. Misal... ...yani öyle abartıldığı kadar iyi bir kitap değil zaten. Ee, önceki kitabının ekmeğini yemiş. Ben beğenmedim yani. Böyle uyudum ben okurken. Ben çok ağladım. <laughs> Kime işledi? Hakikaten dediğini yapmış, iz bıraktı bende. Alacağı olsun, ses getirdi. Hisli yazmış. Ay sakın spoiler vermeyin, ben bugün çok yoğundum, okuyamadım, akşam okuyacağım, İnanılmaz merak ediyorum. Hiç acele etme, böyle kurgusal bir dünya yaratmış. Gerçeklikten de sapmış sık sık. Zaten bazı bilgileri de yanlış hatırlamış. Mesela onu yazarla benim teşvik ettiğimi yazmış ama... ...hani benim bildiğim Mehmet Ali her gün ona zorla günlük tutturdu ya. Yazısı o kadar kötüydü ki. Şu çocuk onunla annesi gibi ilgilendi. Öyle küçük bir detay var evet. Ona bisiklet kullanmayı da benim öğrettiğimi söylüyor. Külliyen yalan. Ben bisiklet kullanamıyordum ki. Askerdeyken öğren. <laughs> Onu da ben öğretmiştim. Ya bu çocuk bir şey mi kullanıyor? Benim onun derslerine yardım ettiğimi yazmış. Çünkü ben yardım ediyordum. Beni adam silmiş. Hiç yaşamamışım ben sanki. Beni bölmüş, parçalamış, size eşit dağıtmış. Mandalina yapmış beni. Nefes aldırmamış bana. Oğlum tamam. Sakin. Bir de iyi tarafından hmm. bak bakalım. İşte bizi yazmış çocuk. Refi anlattı. Bu çocuğun yazdığı kitapları milyonlar okuyormuş. Senin nasıl bir aileden geldiğini herkes öğrenecek o zaman. E, bu da bir şeydir. Yani baba ben sakin kalmaya çalışıyorum tabii. Yani ben. Sizi de anlıyorum. Ama ayıp bana. Ben de insanım. Ya, Mehmet in tutma bu kadar ya. Aa, Damla. Babana da oturuyor bak. Karıştırdın. Gerçi nasıl karıştırdın ya? Benim boyum o kadar kısa mı? Damlacığım bir sorsaydın bir izin alsaydın. Meğer sen ne muhteşem bir adammışsın. Hı? Duygulandım. Amca seni çok seviyorum. Aa, ben de seni çok seviyorum Damla. <laughs> oh, oh, oh. Ah, canım kızım. Vallahi eksiktim tamamlandım. <laughs> İstediyorum yani. Şu an ölsem gözlerim açık gitmez Mehmet. Bu ne güzel bir duyguymuş. Öyle miymiş? Ben bilemiyorum ki. Hiç şöyle bir an yaşamadım ki. Sadece geçmişimi değil geleceğimi de çaldı. O İbo bakalım beyler. Hadi bakalım. El Ne kitabı ya? Kaç yaşında insanlar oturmuş kitap mı konuşuyorsunuz? Hayat akıyor akıyor. Yaşayın şunu biraz. Beni siz delirttiniz. Anne. Mandalina var mı? Oğlum zamanım şimdi git odana. Hayır gitmeyeceğim. Burada kalacağım. Tamam. Odanı ya Burada bizimle oturacaksın. Hayır. Bana karışamazsınız. Odama gidiyorum ben. Vallahi ne güzel gönderdin yenge çocuğu. Aynı kitapta senin İbrahim'i ikna ettiğin gibi. Yani benim. Bu arada ben üzülmeyeyim diye yaptığınız bu şeyler beni çok mutlu etti. Uygulama çok kötü. Ama beni dert etmeniz gerçekten bana kendimi değerli hissettirdi babama çekmişim. Yani sen şimdi İbrahim'i kafana takmadın ha? Taktım. Onu yazdım kenara. O ayrı, bu ayrı. Ailemin beni dert etmesi gerçekten çok güzel bir duyguymuş. Sağ olun. Mehmet Ali, yazdım bir kenara derken... ...saçma sapan bir şey yapmayı düşünmüyorsun herhalde.